Dostlarım herkese selam, herkese merhabalar. Umarım gününüz iyi geçmiştir. Gününüzün iyi geçmek dileğiyle videoma, ikinci videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben dün ilk videomu atmıştım. Biraz kendimden bahsetmiştim falan. Bugün de işte planlarımdan bahsetmiştim. Önceki hayatımdan bahsetmiştim. Bugün de abi deneme çözdüm. Çünkü yarın M S Ü sınavı var. Şimdi benim bundan önceki çözdüğüm deneme en son şeyde çözmüştüm. Ya Aralık'ta çözmüştüm. O da kırk altı net gelmişti. Gerçekten yani hiç çalışmamama rağmen ya bu neti yapmıştım. Sonra abi ben uzun bir aradan sonra bugün deneme çözdüm ve T Y T netim şu an görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. yirmi altı doğru on bir yanlış Türkçe gelmiş. Yani Türkçe'de dokuz, dört, sekiz yani yirmi kaç oluyor? Öyle bir şeylerde işte şu an çok yorgunum. Türkçe netim bu. Sosyal netim sekiz. Türkçe netim yirmi dört yirmi beş. Matematik yirmi beş doğru dört yanlış yapmışım. Bunları da zaten önceki seneki biraz birikimimle yaptım bunları. Fen'e de dört doğru bir yanlış. Tamamen fende zaten bir bilgi birikimim yok zaten. Totalde altmış netim var. Yani normal buluyorum. Ne çok iyi ne çok kötü. Yani bence kırk altı netten güzel getirmişim. Yarın da M S Ü sınavım var. Şimdi ben bugün deneme çözdüm. Biraz da denemenin analizini yaptım. Sonra, sonra oruç olduğum için biraz dışarı çıktım. İftara kadar falan arkadaşımla dolaştık. Sonra işte iftardan sonra şu an bu videoyu çekiyorum. Saat ikiye üçe kadar ders çalışacağım. Sonra yatacağım, kalkacağım. Yarın da Bingöl Üniversitesi'nde sınava gireceğim. Yani bakalım nasıl geçecek M S Ü. Ben de merakla bekliyorum. Umarım güzel geçer. Tek temennim bu. A Y T matematiğe geçiyorum. T Y T matematiğin ilk on iki konusunu bitirdim zaten. Geri kalanlar zaten veri mantık biliyorum zaten önceki seneden kalma. Yani hatırlıyor gibiyim. Yani yüzde seksen, yüzde yetmişini biliyorum zaten. Onlara küçük bir dokunuş yaparım tekrardan. Fonksiyon polinom var. Permütasyon kombinasyon olasılığı en sona bırakacağım. Vaktim kalırsa bakacağım onlara. İşte permütasyon kombinasyon olasılık dediğim gibi onlara çalışmayacağım.
Fonksiyonlardan direkt başlayacağım. Bu arada ben dershaneye gitmiyorum. Ben sağlık sorunlarımdan dolayı evde hazırlanıyorum. Doping hafıza, yani onu almam gerekti. Doping hafızayla hazırlanıyorum sınava. Zaten M S Ü sınav sonucum kötü geldi diye asla kendimi üzemem. Çünkü M S Ü'de M S Ü'yü ben sınavdan önceki prova olarak bakıyorum. Hani tiyatro iyi bir sergide, sergi yapıldığı zaman seyircilerin önünde yapılır ya, ondan önce provalar yaparsın. Ben M S Ü'yü öyle görüyorum gözümün önünde. Gireceğiz, bakacağız, hayırlısı. Benim için zaten şu an önemli olan T Y T değil hiçbir şekilde. Benim için önemli olan A Y T'dir dediğim gibi. beş gün sadece M S Ü sınavından sonra beş gün şey çalışacağım. Sadece beş günde T Y T'yi bitireceğim komple. Sonra artık A Y T'ye başlayacağım. Sınava yetmiş gün kala. Hepsini planladım abi. Yani tahmini olarak, tahmini olarak da değil, direkt her şey programlı bir şekilde. A Y T matematiği otuz günde bitiriyorum. A Y T kimyayı da otuz beş kırk günde bit-, otuz beş günde bitiriyorum. A Y T fiziği elli günde bitiriyorum. A Y T biyolojiyi de otuz günde tamamen, ot-, yirmi beş günde A Y T biyolojiyi de tamamen bitiriyorum abi. Ya totalde fizik elli gün sürüyor sadece. A Y T matematik şimdi kaldırılan konular olduğu için içi, işim çok rahat. A Y T matematik dediğim gibi bir ayda bitiyor. Biyoloji bir ayda bitiyor. Kimya bir buçuk ayda bitiyor. Fizik de elli günde bitiyor ve benim sınavıma yetmiş gün var. Ben A Y T matematiği otuz günde bitirince abi kırk gün boyunca paso her gün branş denemesi çözeceğim. Zaten kırk gün branş denemesi çözünce her gün ikişerli bir şekilde gerçekten çok büyük bir tempo yakalamış oluyorum. Aynı zamanda T Y T'yi bitirdikten sonra T Y T denemeleri de her iki günde bir T Y T denemesi açacağım. Ha, bunları yapacağım. Artık inşallah ki istediğim üniversiteye ulaşırım. Bahçeşehir Üniversitesi tam burslu yazılım mühendisliği. Ya peki o gelmezse ne yapacaksın diye sorarsanız, eğer ki o gelmezse ben tercih vermeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten ailevi problemleri, ailevi problemlerim var. O yüzden tercih vermek zorundayım. Eğer ki, ya eğer ki değil, her şekilde tercih vereceğim ben bu sene. Sonucumu beğenmezsem, yani yetmiş K, yüz K üstü olursa, tabii olmayacak, kendime inanıyorum. Eğer ki öyle bir şey olursa Bir dahaki sene hem üniversite hem şeye çalışırım yani gideceğim şehirde direkt gene Y K S çalışırım. O B P'min kırılması umurumda değil. Ama benim için şu an tek önemli olan şey bu yetmiş beş günü avantaj haline getirmek. Hayallerimi bir sene daha ertelememek için çalışacağım. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır. İnşallah herkes istediği üniversiteye gider. Buradan tekrardan depremzedelere Allah yardım etsin diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Allah'a emanet.